Zihninizi bir buzdağına benzetebilirsiniz. Suyun üstünde gördüğünüz kısım, bilinçli zihninizdir. Ama yüzeyin altında çok daha büyük ve güçlü olan bilinçaltınız gizleniyor. Bu gizli dev, alışkanlıklarınızdan, inançlarınızdan ve otomatik tepkilerinizden sorumludur. Sessizce çalışır, düşüncelerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı farkında bile olmayabileceğiniz şekillerde etkiler. Sürekli olumsuz düşünceler eker, şüphe veya korku tohumları gibi kök salıp büyüyeceklerdir. Bilinçaltınızın gücünü anlamak, gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanın ilk adımıdır. Bilinçaltınız mantık veya muhakeme dilini konuşmaz. En iyi duygulara, görüntülere ve tekrarlara yanıt verir. İşte burada olumlamalar ve görselleştirmeler devreye giriyor. Olumlamalar, hem sözlü hem de zihinsel olarak kendinize tekrarladığınız olumlu ifadelerdir. Görselleştirmeler ise, hedeflerinize ulaştığınızı canlı zihinsel resimler oluşturmayı içerir. Kendinizi büyüleyici bir sunum yaparken, kendinize güvenli ve kontrollü hissederken hayal edin. Görselleştirmeleriniz ne kadar detaylı ve duygusal olarak yüklü olursa, bilinçaltınıza yer etmede o kadar güçlü olurlar. Bilinçaltınızı sürekli bu olumlu imgeler ve inançlarla besleyerek, hayatınızda ortaya çıkmaları için yolu açarsınız. Bilinçaltını etkilemek söz konusu olduğunda tekrar çok önemlidir. Bunu yeni bir beceri öğrenmek veya kas geliştirmek gibi düşünün. Tıpkı bir sporcunun tekrarlayan egzersizlerle vücudunu eğitmesi gibi, siz de bilinçaltınızı sürekli olumlamalar, görselleştirmeler ve olumlu öz konuşma ile eğitebilirsiniz. Olumlamaları ve görselleştirmeleri günlük rutininize dahil ederek başlayın. Bunları gün boyunca kendinize sessizce tekrarlayabilir, bir günlüğe yazabilir, hatta kendinizi kaydedip düzenli olarak dinleyebilirsiniz. Bilinçaltınızı bu olumlu telkinlere ne kadar sık maruz bırakırsanız, o kadar derinden yerleşirler. Bilinçli olarak olumluya odaklanmayı seçerek, zihninizi başarı, mutluluk ve tatmin için kademeli olarak yeniden programlayabilirsiniz. Bilinçaltımla iletişim kurmak için tüm bu çabaya gerçekten değer mi diye merak ediyor olabilirsiniz. Cevap kesinlikle evet. Bilinçli ve bilinçaltı zihinlerinizi aynı hizaya getirdiğinizde, bir olasılıklar dünyasının kilidini açarsınız. Hayatınızın her alanında kendinize daha güvenli ve emin hissettiğinizi hayal edin. Bilinçaltı düzeyde düşüncelerinizi ve inançlarınızı nasıl kontrol edeceğinizi öğrenerek, kendinizi sabote eden davranışların üstesinden gelebilir, sınırlayıcı kalıplardan kurtulabilir ve her zaman hayalini kurduğunuz hayatı yaratabilirsiniz.
Bilinçaltı bahçenize olumlu tohumlar ekmeye hazır mısınız? Bu, hayatınızda pozitif değişiklikler yaratmanın ilk adımıdır. İşte bugün deneyebileceğiniz basit ama güçlü bir egzersiz. Bu egzersiz, zihninizi yeniden programlamanıza ve olumlu düşünceleri hayatınıza çekmenize yardımcı olacak. Öncelikle, rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz bir yer bulun. Bu, zihninizi odaklamanıza ve iç huzuru bulmanıza yardımcı olacaktır. Gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes alın. Sakinliği içinize çekin ve gerginliği dışarı verin. Bu, bedeninizi ve zihninizi rahatlatacaktır. Şimdi, hayatınızda olumlu bir değişiklik görmek istediğiniz belirli bir alanı aklınıza getirin. Bu, kariyeriniz, ilişkileriniz veya kişisel gelişiminiz olabilir. Alanı belirledikten sonra, istediğiniz sonucu yansıtan olumlu bir olumlama oluşturun. Bu olumlama, kendinize olan inancınızı güçlendirecek. Bu olumlamayı en az beş dakika boyunca, his ve inançla, sessizce kendinize tekrarlayın. Bu, olumlamanın bilinçaltınıza yerleşmesine yardımcı olacaktır. Olumlamayı tekrarlarken, kendinizi istediğiniz özelliklere zaten sahip olduğunuzu hayal edin. Bu, olumlu enerjiyi hayatınıza çekmenizi sağlayacak. Bu egzersizi günlük olarak, tercihen sabah ilk iş veya yatmadan hemen önce, bilinçaltınızın en alıcı olduğu zamanlarda yapın. Bu, olumlu değişikliklerin daha hızlı gerçekleşmesine yardımcı olacaktır. Şüpheciden inanan kişiye, bilinçaltı kontrolüyle benim yolculuğum. Bu yolculuk, hayatımın en derin ve en anlamlı keşiflerinden biri oldu. Eskiden bilinçaltının gücüne şüpheyle yaklaşırdım. Bilinçaltının gerçekten bir etkisi olup olmadığını sorgulardım. Ama sonra, kendi hayatımda bazı zorluklar yaşamaya başladım. Kariyerde gerilemeler, ilişki sorunları ve genel bir sıkışmışlık hissi. Bu zorluklar beni derinden etkiledi ve bir çıkış yolu aramaya başladım. Bir değişikliğe o kadar çok ihtiyacım vardı ki bilinçaltı yeniden programlamayı denemeye karar verdim. Bu süreç kendimi yeniden keşfetmemi sağladı. Şaşırtıcı bir şekilde birkaç hafta içinde bir değişim fark ettim. Bu değişim hayatımın her alanında kendini gösterdi. Kendimi daha iyimser ve özgüvenli hissetmeye başladım. Bu yeni bakış açısı günlük yaşamımı olumlu yönde etkiledi. Fırsatlar sanki zahmetsizce ortaya çıkıyordu. Hayatımda daha önce fark etmediğim kapılar açılmaya başladı. İlişkilerim düzeldi ve yeni bir amaç duygusu hissettim. Bu yeni amaç, bana daha fazla enerji ve motivasyon verdi. Bilinçaltımı anlayarak ve onunla çalışarak, zorlukların üstesinden gelmeyi, hedeflerime ulaşmayı ve hayal edebileceğimden çok daha tatmin edici bir hayat yaşamayı başardım. Bu süreç bana içsel huzur ve mutluluk getirdi.
Sınırlayıcı inançların üstesinden gelmek, iç senaryonuzu yeniden yazmak. Bilinçaltımız genellikle hayatımız boyunca edindiğimiz sınırlayıcı inançlarla doludur. Bu inançlar bizi gerçek potansiyelimize ulaşmaktan alıkoyabilir. İlk adım, sizi engelleyen sınırlayıcı inançların farkına varmaktır. Bunları belirledikten sonra, geçerliliklerini sorgulayın. Bu sınırlayıcı inançları güçlendirici gerçeklerle değiştirin. Bu yeni, güçlendirici inançları kendinize düzenli olarak tekrarlayın ve kendinizi onlarla uyumlu bir şekilde yaşarken hayal edin. Yüzeyin ötesinde, bilinçaltı ve rüyalarınız. Rüyalarımız, bilinçaltımıza dair değerli bilgiler sağlayabilir. Rüyalar genellikle düşüncelerimizin, korkularımızın, arzularımızın ve çözülmemiş sorunlarımızın sembolik temsilleridir. Rüyalarımızdaki tekrarlayan temalara, sembollere ve duygulara dikkat ederek, yüzeyin altında neler olup bittiğini daha derinlemesine anlayabiliriz. Bir rüya günlüğü tutmaya başlayın. Yatağınızın yanında bir defter ve kalem bulundurun ve uyandığınız anda rüyalarınız hakkında hatırlayabildiğiniz kadar çok şey yazın. Zamanla, kalıpları veya tekrarlayan temaları fark etmeye başlayabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin ve sizinle yankı bulan yorumlar arayın. Kontrolü ele almak, daha tatmin edici bir hayata yolculuğunuz. Bu yolculuk, kendinizi daha iyi tanımak ve potansiyelinizi keşfetmekle ilgilidir. Bilinçaltınızı kontrol etmek, olmadığınız biri olmakla ilgili değildir. Bu kendinizin en iyi versiyonu olma yolculuğudur. Düşüncelerinizi, inançlarınızı ve eylemlerinizi gerçek potansiyelinizle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. Bu, hayallerinizi gerçekleştirmek için atacağınız adımları belirlemekle ilgilidir. Otantik, neşeli ve tatmin edici hissedilen bir hayat yaşamakla ilgilidir. Unutmayın, siz düşünceleriniz değilsiniz, siz düşüncelerinizin gözlemcisisiniz. Bu farkındalık, hayatınızı dönüştürmenin anahtarıdır. Hangi düşüncelere odaklanacağınızı ve hangi inançların gerçekliğinizi şekillendirmesine izin vereceğinizi seçme gücüne sahipsiniz. Küçük başlayın. Küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Sizinle yankı bulan bir veya iki teknik seçin ve bunları günlük rutininize dahil etmeye başlayın. İlerlemenizi kutlayın. Her küçük başarı, büyük bir zaferin habercisidir. Hayatınızda olumlu değişiklikler görmeye başladıkça, başarılarınızı kabul edin ve kutlayın. Bu, motivasyonunuzu artıracak ve sizi daha ileriye taşıyacaktır. Sürece merakla, azimle ve kendi sonsuz potansiyelinize olan inançla kucaklayarak, en derin arzularınızı ve isteklerinizi gerçekten yansıtan bir hayat yaratabilirsiniz. Bu yolculuk, kendinizi keşfetme ve hayallerinizi gerçekleştirme yolculuğudur.